Söylediklerin geri döner. Çünkü söz evrene bıraktığın enerjidir. Yapamam dersen hayat sana engeller fırlatır. Şans yok dersen fırsatlar gözünün önünde kör olur. İlerini küçümsersen kader seni de küçültür. İnsanlara kötü konuşursun, sonra şaşarsın. Neden herkes beni yanlış anlıyor diye. Çünkü hayat sana yansıtır, sen neysen o. Dedikodu yaparsın, sonra konuşanlar çoğalır. Hakaret edersin, sonra saygı bekleyip durursun. Şikayet edersin, sonra şikayet edeceğin şeyler çoğalır. Ama bir gün uyanıp şöyle dersen, ben yaparım, ben hallederim. İşte o an taşlar değişmeye başlar. İnsanlar değişir. Fırsatlar kapıyı çalar. Şans tesadüf gibi görünür ama aslında sözlerinin dönüşüdür. O yüzden dikkat et. Dil en güçlü silahındır. Ya kendini inşa eder ya da yavaş yavaş yok eder. Unutma, ağzından çıkan her kelime yarın olacaklarının tohumudur.